Bir de buldum baba.
Yarın sabah gelsen daha iyi olur. Tamam, yarın saat 10. Yukarıda gelsen iyi olur. Açılmış onlar bayağı buradan. Şurası.
Asos. Aselcik. Gel. Gel iş tarif edelim gel. Gel bak iş tarif edelim millete bak. Geldin mi? Bak ne yapacağız? Kemeri bu şekilde kapatacağız değil mi? Değil mi kızım? Tarif edelim mi işi? Selamlar, sevgiler, saygılar kıymetli Fukara Terzanemin takipçileri. Yine bir videoda beraberiz. Bu videoda sizlere 42 beden pantolonu 48 bedene nasıl çevirdik anlatımını yapacağım. Videonun başında zaten çalışırken gördünüz. Ufaktan bir gösterdim size dikiş kısmını. Arkadaşlar bu pantolonlar 42 bedende her ikisi de. Belli etmeden nasıl açarız? Hanım arkadaşa bunu nasıl teslim ederiz onun anlatımını yapacağım. Şimdi bakın arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi olduğunuz gibi pensleri vardı. Bu penslerini söktük. Hem önünde hem arkasında. Penslerimizi söktük. Arka tarafta ve yanlarında birer santim paylarımız vardı. Onları açtık. Yani mümkün mertebe nasıl kurtarabiliriz onu hesabını yaptık.
Kızım hesabını güzel yap.
Baba kesiyordu.
Öyle mi yaptın? Tamam.
Kesiyordu.
Şimdi arkadaşlar, kendi renginden kumaş bulamadığımız için lastik kurtarıcı bir malzemedir. Lastikli pantolon çoktur arkadaşlar. Hem atıyorum 48 beden olmasa bunu 50 bedeninde kullanabilir. Yani burası hafiften bir esneme olacağı için vücut da rahat eder. Özellikle bazı arkadaşların, bayan arkadaşların biliyorsunuz karnlarında şişmeler meydana geliyor. Ya da bazıları işte biz sezeryanlıyız falan, işte karnımızda rahatsızlık ediyor dedikleri için biz bu şekilde bir fikir ürettik. En azından rahat etsinler diye. Bu şekilde belli olmadan bu pantolonu açabiliyoruz.
Baba kesiyordu. Baba kesiyordu.
Aferin kızıma benim. Olayımız budur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kemeri komple söküyoruz. Tam ortasından ikiye bölüyoruz kemeri. Orta yerinden ikiye bölüyoruz. Hani arkası eşit olsun diye, en azından düzgün bir ürün çıksın diye. Tekrardan kemeri takarken bakın ön yüzünden takıp çevirip bu şekilde çımayla kemeri kapatıyoruz.
Baba baba kesiyordu.
Olayımız budur arkadaşlar. Kemeri bu şekilde yapabilirsiniz.
Baba kesiyordu.
Kemeri komple söküyorsunuz.
Baba baba.
Pensleri söküyorsunuz.
Baba kesiyordu.
Tamam, bu anlatayım. Yan dikişlerini söküyorsunuz. Pensleri söküyorsunuz. Arka dikişlerini söküyorsunuz. İnceltebildiğiniz kadar, yani kurtarabilecek kadar açıyorsunuz. Tekrardan kemeri kapatıyorsunuz. Araya uygun bir yere tam arka ortaya gelecek şekilde lastiğinizi koyuyorsunuz. Bu pantolonlar bitmiş oluyor arkadaşlar. Umarım faydası olur. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.